Eyvah, kırıldı.
Acaba hangi şeker daha tatlı? Merhaba. Canım fena halde tatlı istiyor. Acaba hangisini yesem? Buldum. Hmm, çok tatlı. Bakalım başka hangi şekerler var? Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. Şekerler elimde kalmış. Aceleden unutmuşum. Bütün şekerleri düşürdüm. Neyse, sonra toplarım artık. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba kamyon. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Her zamanki gibi yük taşıyordum. Ben de kırmızı ışıkta geçebilirim. Çünkü önemli bir yük taşıyorum. Önüne bak. Eyvah, kırıldı. Hemen bir tamirciye gitmeliyim. İşte gidiyorum.
Anlaşıldı. Bu bir kişi için zor bir iş.
Biz sana yardım ederiz Okan. Evet evet. Ben de yardım edebilirim.
Harika. Hadi önce yükü masaya boşaltalım.
Ne kadar çok eşya var burada.
Hadi önce konteynerları bulalım. Hı, bakalım burada ne var? Hey, ışıkları kim söndürdü?
<laughs> Bu çok iyi bir fikir anahtar. Bu konteynere civata kapaklarını koymalıyız.
İşte bir konteyner daha.
Teşekkürler tornavida. Bu konteynere dişlileri koymalıyız. Bir konteyner daha. Bu konteynere civataları koymalıyız. Civataları gören var mı?
Ben şimdi bulurum. İşte bir cıvata buldum Okan.
Teşekkürler anahtar.
Okan bak, burada bir sürü cıvata var. Bak Okan, işte burada. Bak bak bak, bir tane de burada. Bak işte burada da var. <laughs>
<laughs> Tornavida, bunlar civata değil ki. Bunlar civata kapakları.
Anladım. Ben de denemek istiyorum. Ben dişlileri buldum Okan.
Teşekkürler benzinlik.
Okan bak. İşte bir dişli daha. Bak Okan. <laughs>
Oh. Bütün parçaları topladığımıza göre artık kamyona geri yükleyebiliriz.
Teşekkürler Okan. Çalışırken ışıklara takılmadan nasıl geçebilirim?
Benim bir fikrim var. Bu bir siren. Sirenin bir hoparlörü ve yanıp sönen ışıkları var. İşin acil olduğu zaman sirenlerini çalıştırmalısın.
Çok teşekkür ederim. Ben de bir siren istiyorum.
<laughs> Senin bir sirene ihtiyacın yok. Buyurun, size benzin katalım.
İyi yolculuklar. İyi günler.
Hoşça kalın. Sirenleri çalıştırmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Güle güle. <laughs>
Ah, sakın kırmızı ışıkta geçme. Kırmızı ışıkta sadece yetkili kişiler geçebilir. Şimdi gidip şekerlerimi toplamalıyım. Güle güle.